Bilgisayar kasası yıkanır mı? Evet, yıkanır. Yıkanırsa da çok temiz olur. Yani silmeyle filan bu iş uzun süre özellikle yatmış kasalarda silmeyle filan baş edemezsiniz. Komple sökeceksiniz, üşenmeyeceksiniz. Devre elemanlarına, kablolara dikkat edeceksiniz. Su almamalarını sağlayacaksınız. Alırsa kurutacaksınız. Çünkü korozyona uğrar. Kısa devre yaptırabilir. Kablolar içine su alırsa. Yani yeterli yalıtımı yaptıktan sonra, güzel kuruttuktan sonra en güzel temizleme yöntemi tamamen söküp yıkayıp bu hale getirmektir. Şimdi toplayacağız bunu kuruduktan sonra. Evet, bu uzun videosu da hazırlanıyor bunun bu arada. Pentium D bir işlemciye sahip. Gigabyte anakartı var. Takipte kalın.